Şimdi arkadaşlar, geçen hafta en son nerede kalmıştık? Hatırlayan var mı? Geçen hafta Nietzsche'nin iki kavramını kullanmıştık. Nietzsche'nin hangi kavramlardı bunlar? Apollon ve Dionizak. Ve oradan yararlanarak iki kavram türetmiştik. Apollonik mekanlar ve Dionizik mekanlar. Sorduğumuz soru şuydu. Acaba günümüzde Apollonik ve Dionizak mekanları en azından görüngüler düzeyinde olsa bile, tortular düzeyinde olsa bile görme imkanı var mıdır? Bugün Disneyland'lere ya da alışveriş merkezlerine gittiğimizde her şeyin öngörülebilir hale getirildiğini, hesaplanabilir hale getirildiğini, akılsallıkla buraların donatıldığını, rasyonelleştirildiğini görüyoruz. Ama öbür tarafta ne vardı unutmayalım? Büyülü bir ortam vardı. Büyülü bir ortam. Son derece canlı renkler, ışıklar, parıltılar, vitrinler, canlı renkler. Bütün bunlar bizi ne yapıyor? Aynı zamanda çekiyor. Bir taraftan Dionizak unsurlar var görünürde. Öbür tarafta ise ne var? Apollonik unsurlar var. Akılcılaştırma ve büyüleme. Tam da bu Nietzsche'nin tragedyasına uyuyor. Nietzsche'nin tragedyasında da öyle değil miydi? İkisi arasında denge. Serbest bir faaliyet. Biri birinin üzerinde egemenlik kurmayacak. Biri diğerini domine etmeyecek. Ama şeye baktığımızda, tragedyaya baktığımızda, tragedyanın dünyasında ne vardı değerli arkadaşlar? Bu yaratımın aşağıdan inşası vardı. Aşağıdan inşası. Hep birlikte katılımın olduğunu görmekteydik. Koronun oluşumundan tutunuz, ağıt yakmaya, yaşamın bir trajedi oluşuna dair bütün anlatıya kadar her şey daha çok yukarıdan belirlenimli değil, aşağıdan belirlenimliydi. İşte bu derste göreceğimiz mekanlardan birisi olan pazar yeri de böyle bir dünyaya aittir. Yani seyirlik toplumun mekanıdır. Seyirlik toplumun mekanıdır. Fakat şeye baktığımızda alışveriş merkezlerine, Disneyland'lere, büyük konulu parklara, bu tür mekanlara baktığımızda ne görüyoruz değerli arkadaşlar? Bu tür mekanlarda her şeyin yukarıdan dayatıldığını ve her şeyin baştan hesaplandığını görüyoruz. Dolayısıyla bizim düşünmemize yer yoktur. Bizim yaratıcılığımıza yer yoktur. En önemlisi tesadüflere yer yoktur. Tesadüflere yer yoktur. Her şey matematikseldir. Dolayısıyla 70'li yıllarda Gençlik Parkı'na gittiğinizde Hani dersin konsepti bağlamında nasıl bunu söyleyelim? Örneğin bir hayvan pisliğine basma ihtimaliniz vardı. Öyle söyleyelim, tamam mı? Hayvan pisliğine basma ihtimaliniz vardı. Ve bu risk nedeniyle bedeniniz daha aktifti. Böyle bir risk vardı her yerde. Ama günümüzde böyle bir riskin olmayacağını biliriz. Alışveriş merkezlerinden tutunuz, parksal alanlara, her yere kadar, yani bu büyülenmiş, akılcılaştırılmış yerlerde böyle bir riskin olmayacağını gayet iyi biliriz. Bu da bizi ne yapar? Bedenimizi pasifleştirir. Çünkü düşünmek demek değerli arkadaşlar, riskin olabileceğini hesap ederek hareket etmektir. Çünkü düşünme fark anlarında oluşur. Bunu daha önceki felsefe, yani biraz felsefeyle ilişkilendirdiğimiz derslerde biraz anlatmıştık yanılmıyorsam. Diğer türlü hayatın kendisi monotondur. Nedir o? Rutindir. Yani yüzmeyi bilirsiniz. Yüzmeyi otomatikleştirmişsinizdir. Peki düşündüğünüz an nedir? Ben nasıl yüzüyorum diye sorduğunuz andır. Ben nasıl yüzüyorum diye sorduğunuzda batma tehlikesi vardır. Düşündüğünüz an sizin yok oluşunuz da olabilir. Bisiklet sürme keza. Geçen ben araba sürüyordum. Yanımda birisi vardı. Bana nasıl hangi teknikleri kullanarak araç kullandığımı sordu. Yani tepeye çıktığımızda aracı nasıl durdurduğumu sordu. Ben dedim bunları bilmiyorum. Ayaklarım hareket ediyor. O zaman bu soruyu ayaklarımın hareketini beynime sinyal göndererek yanıtlayayım dedim. Ayaklarımın hareketine göre ona yanıt verdim. Ve işin ilginç yanı, bunu düşündüğüm andan itibaren de iyi hareket edemedim. Aynen size daha önceki yıllarda gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. Godard'ın Hayatını Yaşamak filmindeki meşhur sahne örneğinde olduğu gibi. Godard'ın Hayatını Yaşamak filminde kafe sahnesini hatırlarsanız, ya da bu sene de gösterdim bildiğim kadarıyla. Orada fahişe kadınla profesör karşı karşıya geliyor ve <clears throat> kadın ona bazı sorular soruyor. Diyalojik bir iletişim var. Kafeye çünkü çok müsait. Profesör ya da işte bilge ya da filozof dediğimiz insan Portos'un hikayesini anlatıyor. Üç silahşörlerdeki Portos'un hikayesi. Portos'un hikayesinde ne vardı hatırlayan var mı? Portos. Efendim?
Bomba yerleştiriyordu bir yere ve düşünmeye başladıktan sonra vücudu kilitlenip kaçamıyordu.
Ne düşünüyordu Portos?
Ayaklar nasıl?
Ayaklarım nasıl birbirini takip ediyor? Bunu düşündüğü an onun ölümü oluyor. Düşünmeye başladığı an onun ölümü olur. Gördüğünüz gibi. Demek ki günümüzün lüks mekanlarında, tesadüfe yer bırakmayan mekanlarında düşünmeye yönelik herhangi bir aktiflik söz konusu değildir. Ve bunu şeye de benzetebilirsiniz. Hani günümüzde araba kullanmaya başladığımızda navigatörleri kullanırız. Ve böylece navigatörlere enerjimizi yükleriz. Bizim herhangi bir şekilde enerjimizi kaybolma riskine yönelik harcamamıza gerek yoktur. Kaybolma riski diye bir şey söz konusu değildir bizim için navigatörler kullanıldığı andan itibaren. Ve böylece vücudumuz pasifleşmeye başlar. Vücudumuz pasifleşir. Aynı zamanda navigatörleri kullandığımızda riskten de uzak olduğumuzu düşünürüz. Bir de navigatörleri kullandığımızda aynı zamanda iletişimsel performanslarımız azalır. Niye? Çünkü hangi sokağa gireceğimizi, nerede kaybolacağımızı bilmediğimiz için kimseye soru sormamıza gerek yoktur. Yani arabadan çıkıp birisiyle iletişim kurmamıza gerek yoktur. Ya da kırmızı ışıkta durup şuraya nasıl gidecektim diye soru sormanıza gerek yoktur. İşte size bedenin pasifleşmesinin en etkili örneklerinden birisi. Teknolojiye yatırım yaptığımızda, enerjimizi teknolojiye transfer ettiğimizde bunun bir bedeli vardır. Bunun bir bedeli vardır. Dolayısıyla bu bedeli bilerek sosyal hayat içerisindeki yolculuk daha sağlıklı yolculuk olabilir. Ne anlamda? Eğer biz bu bedeli bilirsek bazen teknolojiye enerji aktarımı yapmayabiliriz. Yani Jack Sparrow gibi yaşamayı tercih edebiliriz. Bazen, her zaman değil bazen. Hayatta bazenlerle güzeldir. Denge kurmakla ilgilidir bu mesele. Şimdi gördüğünüz gibi burası son derece önemlidir. Ve bu mesele, yani mekanın tesadüfiliğe yer bırakıp bırakmaması o kadar önemlidir ki, işte Serpil'e söylediğim Ten ve Taş kitabının girişinde Richard Sennett'ın bu kitabı yazmasının bile gerekçesini oluşturuyor. Nedir öyle o sahne? İşte arkadaşımız ileride sunacak ama şu anda hani bağlam nedeniyle söyleyeyim size. Sennett Vietnam'da sakatlanan bir arkadaşıyla birlikte bir sinema salonuna gider. Alışveriş merkezindedir sinema salonu. Şimdi o sesi duyduğunuzda düşünmeye başladığınız an oluyor. Yani benim anlatımım büyüsünden kurtuluyorsunuz.
Dionizit bir
Efendim?
Dionizit Mekanda ne işi var diyor.
Evet. Şimdi Godard bunu nasıl yapar? Godard'ın o söylediğim sahnede, hani o kafe sahnesinde Godard bu büyüyü nasıl kırıyordu hatırlıyor musunuz? Kadın kameranın içine bakıyordu. Kadın kameranın içine ciddi ciddi bakıyor ve sizi rahatsız ediyor. Ya acaba ben ne seyrediyorum, ben ne yapıyorum diyorsunuz. Godard'ın da yapmaya çalıştığı şey odur. Vietnam gazisiyle birlikte nereye gidiyor? Sinema salonuna gidiyor. Ve sinemada vurdulu kırdılı son derece şiddetli bir savaş filmi izliyorlar. Olağanüstü, kanlı bir savaş filmi. Ve kollar bacaklar kopuyor ve insanlar hiçbir tepki vermiyor. Hatta seviniyorlar bazı sahnelerde. Yani hiçbir heyecan şeyi yok. Yani heyecan çok fazla, pardon özür dilerim. Heyecan çok fazla. İnsanlar heyecanlanıyorlar fakat korkuya yönelik bir heyecan değil bu. Zevke yönelik bir heyecan. Eğlence içerikli bir heyecan. Şiddetin yarattığı patoloji, şiddetin yarattığı şizofreni, şiddetin yarattığı eğlence, haz. Günümüzdeki gibi aynı. Ve <clears throat> dışarı çıktıklarında sinema arasında otururlarken tabii bu Vietnam'daki kişinin kolları yok, bacaklarının bir kısmı yok galiba. Yani epey ağır bir özürlü. İnsanlar bakışlarını ondan sakınmaya çalışıyor. İnsanlar bakışlarını onlardan sakınmaya çalışıyor. Böylece sinema salonunda katarsise erişen ve bedenleri eğlencenin altında pasiflik içerisinde eriyen o insanlar gerçek yaşamın gerçek koşulları altında onunla yüzleşmekten korkuyorlar. Onunla yüzleşmiyorlar. İşte size bedenlerin pasifleşmesine ilişkin bir başka örnek. Eğlence içerikli filmlerin bedenleri nasıl pasifleştirdiğine ilişkin örneklerden birisi. Yalnız ben bunu söylerken eğlenceye karşı olduğum gibi bir şey intiba edilmesin. Eğlenmek insanın en özsel ihtiyaçlarından birisidir. Mutlu olmanın en önemli özelliklerinden birisidir. Ama mesele şudur. Nasıl? Bedeni pasifleştirerek mi? Bedeni aktifleştirerek mi? Yani burada asıl sorulması gereken sorulardan birisi budur. Bir de eğlencenin türleri vardır. Mesela şu anda biz karşılıklı bir iletişim içerisindeyken acaba siz eğlenmiyor musunuz? Entelektüel zevk diye bir şey duymadınız mı? Belki de zevklerin en büyüklerinden birisidir. Bu da bir tür eğlencedir. Eğlenceye verdiğiniz anlama bağlıdır bu. Bedeni aktifleştiriyorsunuz, zihni aktifleştiriyorsunuz, sürekli sorular soruyorsunuz. Kavramlarla cebelleniyorsunuz ve <clears throat> bu kavramlarla cebelleşme zihnimizi, bedenimizi aktif hale getirmeye başlıyor. <clears throat> Ama değerli arkadaşlar, günümüzün dünyasında yine de Apollonik ve Dionizak mekanların tortusu düzeyinde değerlendirebileceğimiz mekanlar vardır. Dedik ki tamam, günümüzde Apollonik ve Dionizak dediğimiz mekanlar gerçekten hemen hemen yok olmaya başlamış olabilir. Ama acaba hiç bunu andıran, bunu anımsatan, görüngüler düzeyinde olsa bile bunu çağrıştıran mekanlar olabilir mi? Sorduğumuz sorulardan birisi buydu. Hatırlayan var mı? Böyle bir soruyla galiba bitirmiştik dersi. Şimdi bu soru <clears throat> zihninizin bir kenarında dursun. Ona geçeceğiz. Fakat biz daha önceki derslerde bir şeye değinmedik. Değinmediğim şeylerden birisini hatırladım. O da mekanın politik özelliği. Mekanın politik özelliği. Şöyle bir söz söylesem, mekan politiktir desem ne anlarsınız? Mekan politiktir.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Yapanın politikasını yansıtması açısından mı, tüketenin içinde olanın mı?
Her açıdan düşünebilirsiniz. Mekan politiktir. O sizin verdiğiniz anlamla ilgili bir meseledir. Buyurun.
Yani yanlış hatırlamıyorsam sanki politika çok yön gibi bir anlamı vardı. Öyle bir şey deniyor ama yani mekan çok yönlüdür gibi, çok bakış açılıdır gibi öyle bir anlama mı geliyor? Öyle düşünüyorum.
Mekan
Çok yönlüdür yani politika çok yönlüdür gibi.
çok yönlüdür. Şimdi bir şeyin çok yönlü olması onun politik olduğunu mu gösteriyor?
Yani bakış açısına göre değişen
Bakış açısına göre değişir.
anlamı olacağına göre.
Evet, biraz tabii içeriye doğru girmek gerekiyor. Mehmet?
Ya hocam hani şey vardı ya, Habermas'ın Films dedikleri yapılar vardı ya. Bu İngiltere'de hani gerçekleşen insanların sürekli dahil olup da alınan fikirleri başkalarıyla paylaştıkları. Bu da aslında bir politik mekan oluşturdu bana kalırsa. Çünkü oradaki bir görüş birliği sayesinde bu görüşün dağılım aşamaları olacaktı. İşte bu aşamada politik yapı denilen yapı oluşturuyor. Hem de o dahil olma süreçlerinin şeyi vardı hatta. Sadece soylu erkekler girebiliyordu. Kadınların dışarıda kalabileceği bir pozisyon vardı.
Hı hı.
Bunlar üzerinden baktığımızda o da politik yapı oluşturuyor bana kalırsa.
Hı hı. Efendim?
Mesela Fransız devrimini gerçekleşmesine imkan kılan ana unsurlardan biri Paris'in o dönemki dokusu ve bulvar yapısı. Yani bütün o barikatları kurmalarına ve direnişi sağlamlaştırarak kralı devirmelerine yarıyor. Gerçi sonra diktatörlüğe geçtikten sonra Paris komple o barikatları ve şeyleri yıkıp kendi yeni politik düzene göre yeniden bildiğimiz Paris aslında devrimin olduğu Paris değil mesela. İki farklı politik mekan örgütlenmesi var orada yani.
Sözünü unutma. Burada sadece şunu ekleyeceğim. Kurtuluş'un söylediği şey, her politik düzen kendi politik anlayışına uygun mekanlar yaratır.
Evet.
Dolayısıyla 1789 yılındaki Fransız devrimine giden yolda, tabi bu da politik, mekanın politik olmasının bir başka boyutu. Giden yolda meyhanelerin rolünü söylemiştik. Meyhanelerde üretilen dedikodu sadece dedikodu olarak görülemiyor işte. Politiktir. Politik sonuçlar yaratıyor. Politik devlet sohbeti, politik dedikodu. Bunun yüksek nitelikli rasyonel sohbet olmasına gerek yoktur. Entelektüel sohbet olmasına gerek yoktur. Dedikodu içinde bulunan tarihsel bağlama ve kontekse göre politik olabilir. Ciddi politik olabilir. Nitekim meyhanelerde üretilen o sohbetin kendisi şarap eşliğinde neye yol açmıştır? Fransız devrimine. Devam edelim. Fransız devrimi oldu. Sonra 1848 yılına geldiniz. 1848 yılında bu sefer Burjuva'ya karşı işçiler ayaklandı.
Yani
İşçiler ayaklandı. İşçiler bu ayaklanmayı nasıl becerebildi? Çünkü tam işçilerin <clears throat> ayaklanmasına imkan verecek bir yapılanma vardı. Bir mimari tarz vardı. Gecekondu tipi bir mimari tarz diyebilirsiniz. Herkesin kolayca kaçabileceği, saklanabileceği bir yapı. Barakalardan da oluşabilen bir yapı. Dolayısıyla bu yapı içerisinde sizin onlarla mücadele etmeniz kolay değildir. Bir şekilde üstesinden geldiğinizde dersinizi almışsınızdır. Politika, yani o dönemin politik iktidarı, büyük İ ile başlayan potestas, küçük i ile başlayan potentia'yı alt etmek için mekan üzerinde stratejiler deniyor. Ne yapıyor? Mekanı dönüştürüyor. Ne yapıyor? Barakaları yıkıyor. Ne yapıyor? Kulübeleri yıkıyor. Evleri yıkıyor. Onun yerine ne yapıyor? Geniş alanlar yaratıyor. Geniş alanlar, bulvarlar, meydanlıklar yapıyor. Meydanlıklar. Çünkü meydanlıkta askerle sıradan insan karşılaştığında, işçi karşılaştığında asker onu çok kolay bir şekilde alt edebilir. Sizin saklanacak yeriniz yoktur. Burayı anladınız mı? İşte mekanın politik olmasının en önemli kanıtlarından birisi.
Yani tüm direniş biçimlerinin bir şekilde pasifizm yapmasıdır. Anlamında.
Şimdi ama çelişkilidir. Birazdan ona geleceğiz. Birazdan ona geleceğiz. Bu boyutlardan birisi bu. Şimdi Gülnara bir şey söyleyecekti galiba.
Ben şey söyleyecektim, mekanın politik özelliklerine göre örnek verecektim. Mesela çoğu filmlerde salonun yemek yenilen yerler, oradaki konuşmalar, yani bu bir politika şeyidir. Ailenin şeyine göre işte geliş saatleri, oturuş şekilleri, işte yemek tarzları belirlenir demek istedim. Ve bir de arka plan olarak mesela mekanı politik diyecek olursak mesela Kızıl Meydan. Orası niye Kızıl Meydan ve niye öyle?
Tabii.
Onu örnek vermek istemiştim.
İdeolojinin mekana kazınması, meydanlık alanlar. Şimdi bu önemli bir şeydir. Genellikle <clears throat> biz buna sosyal siyaset biliminde despotik iktidar diyoruz. Despotik iktidar. Despotik iktidar, değerli arkadaşlar, genellikle Doğu ülkelerinde daha fazla görülür. Bu bir tarihselliktir biliyorsunuz. Türkiye'nin toplumsal yapısı ya da dünyanın siyasi haritasına baktığınızda bunu görürsünüz. Despotik iktidarın en önemli özelliklerinden birisi altyapısal iktidarın az gelişmişliğidir. Altyapısal iktidardan kastedilen şudur. <clears throat> İnsanların kolayca gözlemlenebilmesi, yönetilen kesimlere kolayca ulaşılabilmesi. Yani iletişim ve ulaşım teknolojilerinin gelişmemiş olduğu, her yerin gözetlenemediği toplumlarda daha çok despotik iktidar hakim olur. Bir kral, buna padişah diyebilirsiniz, buna bir sultan diyebilirsiniz ya da buna bir çar diyebilirsiniz ya da devlet başkanı diyebilirsiniz. Fark etmez, o önemli değildir. Ama bu tür yönetimlerde despotik iktidar dediğimiz iktidar kendisine ait simgeler bulmaya çalışır, semboller bulmaya çalışır. Yani ben iktidarım diyebileceği bir alan yaratmaya çalışır. O alan büyük olmak zorundadır. Çok büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla oraya iktidarını kazımalıdır ve oraya büyük posterler de asmalıdır. Büyük posterler asmalıdır. Her yerde o gücü hissetmelisiniz. Ona baktığınızda onu hatırlamalısınız. Hatırlatıcı bir imgedir o aynı zamanda mekanın kendisi. Mısır'da mübarek rejiminin yarattığı Tahrir Meydanı da öyle bir meydandır. Büyük bir meydandır. Buyurun.
Mesela hocam buna benzer bir tane mesela Foucault da aynı şekilde iktidar kavramını Foucault şunu söylüyor. Diyor ki iktidar diyor geniş bir ağdır. En mahrem söylemde, en örtük davranışta bile kendisini gizlemiştir. Yani mekanın politik olması da budur bir noktada. Neticede iktidarlar kendilerini belirli mekanlar üzerinden inşa ederler ve üretirler. Ve ona göre de toplumsal algıyı ya da bireysel bilinci şekillendirip neticede belirli pratikler, yani kendi istek ya da çizgisi doğrultusunda bir gündelik yaşam biçimi ya da sıradan bir yaşam biçimi oluşturur.
Bu söylediğin önemli. İşte Foucault'un bahsettiği o iktidar ağı, despotik iktidar da çok geçerli değil. Her yere sızamıyor. Her yere sızamadığı için genelleştirilmiş tedbirler alıyor. Yani ibret verici cezalandırmadan tutunuz, büyük meydanlık alanlara kendilerini, kendi imgelerini kazıma, bu tür uygulamalarla ne yapıyor? Kendini göstermeye çalışıyor. Mısır Firavun'un yaptığı neydi?
Mısır Firavunu ne yapmaya çalışmıştı? Mısır Firavun'un derdi neydi? Niye koskoca, çok büyük, azametli yapılar yaptırıyor? Aynı zamanda mezarını bile öyle inşa ettiriyor.
Tanrı kral.
Çünkü Tanrı'dır. Onun Tanrı olmasına gerek yoktur. Önemli olan ona inanmaktır. Çünkü inanmak sayesinde vardır o. İçerisinde onun krallık da yoktur. Böbreklerini parçalasanız, şunu parçalasanız hiç krallık diye bir şey göremezsiniz. Ama insanlar ona inanmak zorundadır. İnanıyor. İnandırılıyor. Ve böylece ne yapıyor? Devasa, devasa Mısır piramitleri yapılıyor. Öldükten sonra orada yeniden dünyaya geleceğine inanıyor. Aynı zamanda bu büyük olmak zorundadır. Çünkü Tanrı büyüktür. Eğer Tanrı büyükse benim mekanım da büyük olacaktır. İşte size mekanın politikası, mekanın politikası. Ama despotik iktidarların yaptıkları bu mekanlar, büyük mekanlar <clears throat> her yere sızmamıştır, her yerde değildir. Genellikle tek merkezdedir, başkenttedir ya da belki birkaç merkezdedir. Burada işte garip bir çelişki ortaya çıkıyor. O zaman siz o alanı ele geçirirsiniz ve iktidarı devirirsiniz.
Hayır.
Anladınız mı? Yani madem böyle, o zaman mücadeleyi nerede yaparsınız? Mekanda yaparsınız. Mekan üzerinde mücadele. The struggle over the space. Mekan üzerinde mücadele. Nitekim despotik iktidarların dönüşümüne baktığınızda, Doğu ülkelerindeki despotik iktidarların dönüşümüne baktığınızda, devrimlere baktığınızda böyle olduğunu görüyorsunuz. Mekan ele geçiriliyor, iktidarların işi bitiyor. Romanya'da böyle olmuştur.
Irak'a Saddam heykelinin çökülmesi var.
Irak'ta yine keza buna benzer.
Tahrir Meydanı.
Tahrir Meydanı tam bir örnektir.
Gezi de bir örnek aslında.
Evet, bu tür örnekleri ne yapabiliyorsunuz? Çoklaştırabiliyorsunuz, çoğullaştırılabiliyorsunuz. Yumuşak karındır o aslında. Çok güçlü gibi gözüküyor. Aslında son derece güçsüzdür. Sovyetlerde de öyle değil miydi? Peki, diğer türlü iktidar nasıl oluyor? Diğer türlü iktidar işte Ferhat'ın söylediği iktidar. Her yere sızan iktidar. Mekan sınırı tanımıyor. İnsanı özelinde bile takip ediyor. Özelinde bile gözlemliyor. Onun üzerinde baskı kurmasına gerek yoktur. Onun üzerinde takip kurmasına gerek yoktur. Önemli olan bilgi üzerinden kurulan iktidardır. Bilgi. Yani benim tebaam benim hakkımda ne düşünüyor? Yönettiğim kesimler benim hakkımda ne düşünüyor? Neler hissediyorlar? Halkın nabzı nedir? Ya da bunların Potansiyelliklerini harekete geçirebilecekleri bir eylem teşebbüsleri var mı? Siz bunları öğrendiğinizde mükemmel bir iktidar tipi kuruyorsunuz. Biz buna ne diyoruz? Altyapısal iktidar. Altyapısal iktidarın mekanları da çok katmanlıdır. Altyapısal iktidarın katmanları çok boyutludur, çok katmanlıdır. İçerisinde iletişim altyapısının, ulaşım teknolojisinin en uç safhlara taşındığı bir yapıdan söz ediyorsunuz. Bilgisayar teknolojisinden tutunuz, en ince, en kordaki hücrelere kadar sızmayı sağlayan teknolojilerdir bunlar. Ve dolayısıyla o zaman altyapısal iktidarın mekanlarında şöyle bir sorun var. Sizin surları ele geçirmeniz yetmiyor. Surların arkasındaki tek tek alanlara ele geçirmeniz gerekiyor. Ve en uca ulaşmanız, en merkezdeki yere ulaşmanız o kadar kolay değil. Dışta bir kabuk var, kabuğun içerisine sızdıkça başka bir alanla karşılaşıyorsunuz. Örneğin sivil toplumun mekanları, özel teşebbüsün mekanları, onlarla karşılaşıyorsunuz. Öbür tarafta medya plazalarla karşılaşıyorsunuz. Öbür tarafta özgürlük adı altında sunulan mekanlarla karşılaşıyorsunuz. Pek çok alanla mücadele etmek zorundasınız. Ve ne oluyor? İçeri doğru sızarken yavaş yavaş eriyorsunuz. Sadece kaleler yetmiyor. Bal peteğimsi bir görünüm var. Bal peteği. Bal peteği gibidir. Labirent gibi. Labirent. Mekanın politik olması değerli arkadaşlar sadece ve sadece fiziksel mekanlarla ilgili bir özellik değildir. Tahrir Meydanı örneğinizi hatırlayınız. Onunla ilişkili bir belgesel vardır bu ara. El Meydan diye geçiyor. El Meydan. Yani onu bulabilirsiniz İngilizce'de.
Çok zaten ünlü ve çok ödüllü bir belgesel.
Ödüllü bir belgesel.
Kolay bulunuyor.
Belki Kurtuluş size bilgi verebilir eğer izlemişsen. Gerçek 3 yılda çekiliyor belgesel. 3 yılda gerçek mücadeleyi anlatıyor ve içeride birkaç kişinin hikayesi çerçevesinde, karşıt görüşlü de olsa birkaç kişinin hikayesi çerçevesinde bir anlatı kurgulanmış.